Sigma duvar tipi klimalar zengin ürün çeşitliliğine sahip Comfort, Plus, Exclusive serileriyle beğeninize sunulmaktadır. Sadelik ve zarifliğin mükemmel uyumunu zengin, kavisli görünümle birleştiren Sigma klimalar, yenilenen tasarımlarıyla İklimsa'da yer almaktadır. Çevre dostu Sigma klimalar ile geleceğinizi yönlendirin. R otuz iki çevre dostu soğutucu gaz, geri dönüşümle birlikte yeniden kullanım kolaylığı sağlayarak ozon tabakasına zarar vermez. Aynı zamanda daha yüksek enerji verimliliği sunarak elektrik tüketiminizi azaltır ve çevreye verilen zararı en aza indirir. Sigma klimalar iFeel özelliği ile bulunduğunuz noktadaki ısıyı otomatik ayarlar. yedi kademeli fan hızıyla ortamın konforunu sizin belirlemenize olanak sunar. on metreye kadar üfleme özelliği sayesinde bulunduğunuz noktaya kadar soğuk veya sıcak havayı ulaştırarak her noktada eşit sıcaklık seviyesi sağlar, konforunuzu arttırır. Standart klimalar ısıtma fonksiyonu başlatıldığında soğuk hava üflerken, soğuk üflemeyi engelleme özelliğine sahip Sigma klimalar iki dakika gibi kısa bir süre sonra sıcak hava üflemeye başlayarak üşümenizi engeller. Sigma cihazlar X-Fan özelliği ile küf oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda hava kalitesi korunmuş ve bu sayede cihaz parçalarının ömrü uzatılmış olur. Sigma, dış hava sıcaklığının eksi on beş dereceye kadar ulaştığı zorlu iklim şartlarında hem soğutma hem de ısıtma yaparak kesintisiz konfor sağlar. Bekleme durumlarında Sigma klimalar sadece sıfır nokta beş watt gibi oldukça az enerji harcayarak tasarruflu bir kullanım sağlar. Kolay çıkarılabilen ve aynı zamanda yıkanabilen filtreler sayesinde kendiniz belli periyotlarda bakım yaparak klimanızın temiz ve sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Sigma klimalar sahip olduğu filtre çeşitleriyle siz ve sevdikleriniz için sağlıklı bir hava sahası oluşturur.
Dış ünite değişken hava koşullarında sürekli olarak farklı sıcaklık, toz ve rutubete maruz kalır. Sigma klimalar, paslanmaz dış gövdesi ve mavi kaplamalı kondenser ünitesi sayesinde kullanıldığı süre boyunca paslanmaya ve rutubete karşı koyar. Kaliteli, sağlam malzeme yapısıyla soğutma, ısıtma özelliklerini yüksek performansla sürdürür. Sigma klimaların tesisat ve serpantinlerinin tamamında bakır boru kullanılmaktadır. D C fan motoru sayesinde sessiz bir çalışma sağlayan Sigma klimalar, özel tasarlanmış fanı sayesinde hava akımını en verimli şekilde kullanır. Klimanızın güçlü tasarıma sahip elektronik kartları geniş sıcaklık aralıklarında çalışmasını sağlar. Voltajın sürekli değişkenlik gösterdiği bölgelerde dahi cihazın performanslı bir şekilde çalışması devam eder. Cihazınızın montajı İklimsa Klima Montaj Seti ile eksiksiz ve güvenli bir şekilde yapılır. İklimsa geniş servis ağı ve kaliteli hizmetiyle her zaman yanınızda.